Kolay gelsin. Evde yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum.
Video.
Yardımcı olabilir misin?
Merhaba dostlar, devam ediyoruz. Önceki bölümde final yaptık çünkü oyun çok kolaydı. Cidden çok sıkıcıydı. Şimdi de zor, daha zor ve birazcık daha sıkıcı ama hiç değilse katlanılabilir. Kaybetmek eğlenceli sonuçta. Kaybettikten sonra kazanmak eğlenceli sonuçta. Kendi gelişiminin farkında varıyor gibi bir şeysin, tuhaf bir felsefe çıkıyor. Neyse biz boş verelim. Oyunumuza devam edelim. Evet, zor dedim. Bu yarış türü benim en çok zorlandığım yarış türlerinden biri. Diğeri de şuradaki yarış. Bu ikisi de en zorlandığım. Ve bakalım.
Let's heat it up.
Evet. Ayarlara bir bakmam gerekecek bu yarıştan sonra. Büyük ihtimal bir sorun yoktur ama sonuçta bir kaza falan da yapmadım. Ama yine de bir bakalım. Bu yarıştan sonra büyük ihtimal SUV'lar açılacak. SUV'lar açılacak. Ama bizim paramız yok. Bu stage 3'tü sanırım. Ya stage 3'tü ya da stage 2'di. Hiç hatırlamıyorum. 2 haftadır falan oynamadım. Return.
Yeah, you lit it up out there, but remember, that was just a taste. You got to keep winning to stay. People are taking notice of you, and it ain't all good. Don't ask me how, but you landed yourself a new set of wheels. I guess the sponsors saw something they liked. Head down to the car lot and pick something out. It's highlighted on your map. Later.
Hızlıca geçelim. Şimdi hızlı yaptığım yer tam şurası. Catch up kapalı. Demek oluyor ki iyi kullanmışız. Arabayı iyi kullanmışız. Uy. Nissan çok güzel ya. Çok kötü. Şu an inanılmaz kötü yani. Anlatamam.
Çelme takmayla uğraşana kadar geçseydim şimdi birinciydim. Geçeyim gitsin ya. Hatta çelme yok. Olmuyor. Kazasız belasız atlattık. Haydi. Heh. Tamamdır. Bu işte tamam. Şimdi beklediğim zorluk bu değil ya. Yaratıcı modda birini kaybediyordum. Yok zor be. Zor zor. Güzel. Dışarıya attık kırarı. O da bize attı. Gel bakalım buraya. <clears throat> Ya seviyorum ya çekişmeli maçları. Çok kötü ya, çok kötü. İnanılmaz kötü. Çok geniş aldık. Bir de çarptık yetmezmiş gibi. Burası biraz iyi gibi. Tamamdır. Bu kadar. Bu kadar yani. Ne bekliyordunuz? Hiçbir şey. Fazla bir yarış kalmadı ama. Şuna gidelim. Yetince tuningimiz var zaten. Güzel bir şeyler varsa yapalım.
Daha çok sokak arabasına benzemesini istiyorum. O 50 doları daha sonra alırız. Gerçi o 50 dolar değil ama. Onu alalım biz. Güzel artık. Gereksiz fren. Araca daha alışamadık işte.
Yo, unless you want your ride to look like your mom's, then this is the place for you. All your visual upgrades are here.
Güzel aslında ama
Fenders, spoilers, side skirts, and more.
şu mesela çok güzel. Arka tampon çok çirkin. Yani fark etmez burası. Farklı bir şey yok. Farklı bir şey olan yer var mı? Bu olabilir. O kadar iyi durmuyor ama. Kalsın, bu da kalsın. Nerede lan? Bu ne biçim bak? Çok kötü ya. Heh. Nasıl kodladılarsa. Bu da kalsın. Bunu yapalım. Bu biraz çirkin duruyor sanki ya. Şunu gölgesin. <clears throat> Şöyle takalım tabi. Şöyle.
Bilemedim ya. Bunu yap gitsin. Bunu yap gitsin be. Bir tane de karbon mu yapsak? Bence kötü durmuyor. Bunun için erken. Yeter bu kadar. Hayda, tamam. Çok güzel. Kötü durmuyor. Biraz acele ettik modifiyeye sokmak için ama. Bir de kırmızı lazım. Burada kırmızı yoktu herhalde. Kırmızı şurada var. Burada nerede vardı? Var mıydı burada? Hiç hatırlamıyorum. Kırmızıyı boş ver.
Hey dude, listen up.
Yıldız işte.
As part of that sponsor deal, you have to do some publicity work by scoring a DVD cover. Now don't stress out on it, because you're in luck. The producers of the DVD, Bayview's Best, are looking for the right ride for their cover. But to score them, you have to build at least a one-star car to be noticed. So get out there and mod out your ride. Oh, and I almost forgot. There's a pretty sweet bonus in there if you do. I'll call you later. Nice, you just scored the cover of Turbo. Hey, you're gonna like this. Get your ride into the zone and move it around while changing the angle of the camera. When you're happy with the setup, press the camera button and take the shot. What you snap will show on the cover of the next mag. Now get at it. You don't have all night.
Hey, making your ride stand out is what it's all about, so customize your ride with a color change.
Boyalar kalsın. Başka bir şey de yapamazmışız zaten.
Layer the stickies for optimum style. It's like giving your ride tattoos and attitude.
Belki bunlardan bir iki şey yaparız ama. Yok ya. O kadar güzel bir şey çıkmaz büyük ihtimal. Ya çıkmaz değil de bizde iş yok. Kalsın.
Yo, front your parts and name them with sponsors' decals.
Şöyle şu tür bir şeyler. Olmaz ya. Bu fena değil. Tamamdır, böyle daha iyi. Bunu yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz. Şöyle adam akıllı bir şey koyalım ya. Şunu ortaya koysak yeter. Blitz. Siyahta görünür anca. Buralarda olması lazım. Keşke kırmızı yapabilsek şunu. Keşke kırmızı olsa ya. Neyse artık. Tamamdır. Kötü değil.
Çok baskın duruyor o da ya. Olsun. 6'yı yaptık mı biz be? En sondakini yapacağız bakalım. En sonda ne var? Bir farklılık olsun ya. Kırmızı aslında yakışır bu arabaya. Kırmızı mı yapsam? Acele etmeyeyim ya. Acele etmeyelim. Yine gazı kestik. Alışamadım arabaya. Şimdi şu suva bir bakalım. Su duruyor olması lazım.
Ardından da bitiririz oyunu. Cadillac alınır. Cadillac mis gibi alınır. Hamburger falan. Hayır hayır. Onu... Aa, çok kötü. Ne yaptım ben? Bana ne yaptığımı söyler misin? Tamam. Kalp krizi bugün geçirmeyeceğiz. Bu bölüm çok güzel bitti. Yani zorluk arttı. Öncesi gibi değil. Gayet tatmin oldum oynamaktan. Öncesinde tatmin olmuyordum. Çok kolay yani. Çok kolay. Zor da tatmin etmiyor tabii ama kolayın da kendince bir çekilmezliği var. Bu bölümde böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. İyi günler mi? Yok. Neyse görüşürüz.